Evet dostlar, Bournemouth sahile geldik. Burası çok uzun bir park alanı. Yer bulmanız için erken gelmeniz gerekiyor. Biz sabah saat 10 gibi falan geldik. Yer vardı. Ama şu an yer bulmanız çok zor. Direkt park alanından sahile doğru bir yol yapmışlar. Güzel olmuş. Birazdan size orayı da göstereceğim.
Mavi plaj.
Mavi bayraklı bir plaj. Şu an fazla yoğunluk yok. Yani %60 %70 doluluk oranında. Rüzgardan dolayı biraz esiyor. Şöyle göstereyim, mavi bayraklı. Güzel bir yer. Gelmek isteyenler bizimle iletişim kurabilir. Yardımcı oluruz.